Sayı görüntüleme formatları. Ee, şimdi dört tane sayı görüntüleme formatımız var. Şöyle mesela pi diyorum ben. Eşittir dediğim zaman virgülden sonra dört basamak gösteriyor. Ben virgülden sonra iki basamak duyarlılığa sahip olsun istiyorum. Bu format bank diyorum. Komutumuz adı format bank. Enter P diyorum. Enter. Bakın iki virgül. iki basamak. Virgülden sonra iki basamak. Şimdi format short desek Enter P Enter. Format short da virgülden sonra dört basamak duyarlılığına sahip olmasını sağlıyor. Format long diyorum. Enter P Enter. Format long da virgülden sonra on beş basamak duyarlılığına sahip olmasını sağlıyor. Ee, şimdi format rate diyorum. Enter P Enter. Format rate de rasyonel sayı olarak bize vermesini sağlıyor cevabın. Mesela A eşittir bir slash üç diyorum. Bakın yine bir slash üç olarak karşımıza çıkıyor. B eşittir sıfır nokta beş diyorum. Enter bir bölü iki. Bakın rasyonel sayı olarak karşımıza çıkıyor. C diyelim. C eşittir sıfır nokta yirmi beş. Enter diyorum. bir bölü dört. Sonra D eşittir A artı B artı C. Bunlar üçü de tanımlı zaten. Enter diyorum. on üç virgül on iki. Format short diyelim. Ve eski haline getiriyoruz.